Casino Taktikleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin liralık bakiye ile blackjack masamızdayız. Seri blackjack'teyim. Şöyle hemen iki yüz yanlara ellişer ortaya üç yüz basalım. Başlayalım hemen. Şöyle tekli masada oturdum. Kimse yok.
Close.
Şöyle tekli güzel. Çok güzel.
Seven of us on nice straight combination. High score.
Yan ile başladık.
Ahmed Hello.
Çok iyi.
It's twelve.
on iki.
It's twenty-one. Good luck.
Aman abi. Neyse yüz elli kardayız. Devam ediyorum direkt. Hadi bakalım. Bu arada böyle sakin blackjack masaları istiyorsanız arkadaşlar benim yan tekrar almışız. Double çakacağım. Kasada on var. Risk almak istiyorum. Yandan aldık zaten. Ver baba. İnternet şu an gitti. yirmi bir çok iyi.
Eighteen.
Çok iyi, çok iyi. Çok hızlı katladık. Çok güzel gidiyoruz. Ama şu internet sorununu çözmem lazım. Arkadaşlar internet sorununu çözdüm gibime geldi.
Welcome Tak
Masayı değiştirdim. Aynı bakiyeyle devam ediyorum.
Taxi on our table. We choose the table black for you.
Şöyle yanlara ellişer.
Now it's betting time.
Yani sağlam yan alıp kaçsak çok güzel olacak.
Better close, good luck.
dokuz, altı.
Six of spades on dealer's open card.
Alıyorum direkt, risk almayacağım.
Your score is twelve and ten. We can open hidden card. It's nine and it's nineteen, so good luck for next round.
Vay amına koyayım. Devam edelim. Birisi daha geldi.
It's betting time.
Şansa bak.
Welcome S B on our table. We choose this table black for you. Better close, good luck.
yedi, altı. Ah be, bir karo beşli ya da sekizli versem var ya.
Six of diamonds on dealer's open card. Stand on seventeen. Would like to stand, stand, and we can open hidden card. It's eight
<laughs>
and it's seventeen, so Takti and S B, we have push and good luck everyone for the next round.
Yani aldık tekrar, yandan zarar ettim. Devam ediyorum.
It's betting time. Don't forget about.
dokuz.
Would like to take insurance?
Sigortalamayacağım.
It's ace of diamonds on dealer's open card.
Elim çok kötü.
It's no blackjack.
Blackjack yok, kart çekiyorum.
Hit on fifteen and it's sixteen. Hit on fourteen and it's too many.
on altı. Aldım ben.
What's your next decision? Stand and we can open hidden card. It's sixteen and it's sixteen and it's too many.
on altı. on altı. Çok iyi.
Congratulations, Takti, and good luck for next round.
Çok iyi. Toparladık hafiften.
Dağıt.
It's betting time.
Sesini kısayım şunu.
Better close, good luck.
Haydi. üç. Oh çok güzel. Mix pair aldık.
Seven of hearts on dealer's open card.
Bölüyorum. Kasada yedi var.
Split. Tactic, you have mixed pair, congratulations. On hand one it's eight.
beş.
On hand two it's twelve. Stand on seventeen and like to hit on eight on hand one.
on sekiz. on sekize çektim.
Hit on eight and it's eleven. Like to hit again, it's still low score.
Bir tane daha hadi yirmi bir yap. on sekiz değil pardon. sekize çektim.
Hit on eleven and it's twelve.
Ananı avradını ver.
So what's your next decision on twelve? Hit on twelve. After hit it's too many.
Hay sikeyim ya.
On hand two it's twelve as well. So what's your next decision?
Ver bari şunu ver.
Hit on twelve and it's seventeen. Like to stand on seventeen.
Tamam onu on yedi yaptık. Güzel.
Stand and we can open hidden card. It's fifteen.
on beş. Çok iyi.
And it's too many. Congratulations to all winners. Active we have push and good luck everyone for the next round.
Yandan aldık. O da iyidir. Devam ediyorum.
Betting time. Welcome Kale on our table.
Sağ yanı biraz yükselttim.
Wish you this table lucky for you.
Bakalım belki daha iyi verir. Yanları veriyor sanki.
Better close, good luck.
sekiz. Ver bir karo sekiz.
Three of diamonds on dealer's open card.
Kalıyorum direkt, kasada üç var. Büyük ihtimal herkes kalacak.
Stand, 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 and we can open hidden card. It's five, fifteen, and it's too many.
beş çok iyi. on aç. on beş. Yes. İşte bu. üç bin iki yüz kasa şu an.
Congratulations to all winners and good luck everyone for next round.
iki bin ile başladık.
It's betting time. Don't forget about eight balls. Good luck.
Devam. dokuz. Bir sekizli.
Seven of hearts on dealer's open card.
on üçe çekiyorum. Normalde yediye.
Hit on ten and it's nineteen. Hit on thirteen and it's fourteen.
yediye çekmeyebilirsiniz normalde ama alacağım.
Hit on five and it's thirteen.
Çıksın.
Stand on nineteen, stand on fourteen, and what's your next decision on thirteen?
Risk almak istemedim daha fazla.
Hit on thirteen and it's too many, and we can open hidden card.
Hadi.
It's sixteen and it's too many.
Çok iyi. on aç. Yes. İşte bu.
Congratulations to all winners and good luck everyone for next round.
üç buçuk oldu kasa.
Now it's betting time.
Böyle bir şey yaptım.
Welcome back, raid. Better close, good luck.
üç. üç. Ananı sikeyim ya.
Three of hearts on dealer's open card.
Ulan bir üç daha versen.
Ten. And to all winners and good luck.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.
Hit on thirteen and it's too many.
Görüşürüz.
Stand on twelve.